Öncelikle bu salonda tutuklu öğrencilerle dayanışma konserine gelen, yüreğini tutsak arkadaşlara sunan tüm dostlara selamlarımı sunuyorum. Arkadaşımın da dediği gibi zindandaki diğer tutsak arkadaşlarımın da selamını getirmiş bulunuyorum size. Bildiğiniz gibi sahte demokrat siyasi gerici AKP hükümeti döneminde birçok arkadaşımız tutsak edildi. F tipi hapishanelere konuldu. Ve sizlere F tipi hapishanelerindeki yaşadığımız olumsuzlukları biraz anlatacağım. Daha sonra aslında bu olumsuzlukların bu kadar da kötü ve derin yaralar bizde açmadığını size göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi F tipi hapishaneler aynı zamanda ticarethaneler. Yaptığımız işin maddi ve manevi olarak arkadaşlarımıza çok büyük katkısı var bugün. Bildiğiniz gibi her zaman tutsak arkadaşlarımız içeride devrimci duruşlarından ödün vermeden duruyorlar. Muhalif duruşlarından ödün vermeden duruyorlar. Ve bildiğiniz gibi bu iradeyle sımsıkı sarılıyorlar ve daha sonra içeriden üstlerine daha çok katarak, daha çok bilgilenerek, daha çok kitap okuyarak çıkıyorlar. Şahsen bizim dışarıda okuyamayacağımız kitapları biz içeride okuduk ve daha da bilgili çıkarak bu asimilasyonun, bu izole etmenin tutmayacağını bu sahte demokrat siyasi gericilere göstermiş olduk. Aynı zamanda bugünkü dayanışma konserimiz bir teşhir konseridir. Biz adaletin olmadığı mahkemeleri teşhir ediyoruz. Sahte ve yalanla dolu delilleri teşhir ediyoruz. Uydurma bilirkişi raporlarını teşhir ediyoruz. Bugün biz teşhir ediyoruz. Teşhir konseridir aynı zamanda bu. İçeride arkadaşlarımız okullara giderken, sınavlara girerken bile 50 TL ücret isteniyor. Eğer 50 TL ücreti getirmeyen varsa sınavlarına giremez. Bu gibi durumlarla karşı karşıyayız. Ancak bu gibi durumlar dediğim gibi iradeyle, bağlılıkla ve muhalif gençliğin, devrimci gençliğin tamamen sarılmasıyla aşılıyor. Biz Genç-Sen olarak bunun her zaman Yılmaz savunucularından biri olacağız. Ve böylece mücadelemize devam edeceğiz. Tekrar bu salonda olan herkese en içten dileklerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Halkların Demokratik Kongresi Genel Meclis Delegesi Semra Uzunok aramızda.
SDP İl Başkanı Mehmet Kaan Uğur aramızda. Aramızda olan Devlisli arkadaşların bir duyurusu var. Ben Devlis'in duyurusunu kendileri yapmaları için Hande arkadaşımızı sahneye davet ediyorum.
Sayın konuklar, hepinizi Devlis adına selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Burada bir liselinin konuşması biraz garip karşılanan olabilir. Üniversite örgütlenmesi olan Genç-Sen'in düzenlediği bir etkinlikte Devlis adına konuşmak biraz yadırgatıcı gelebilir. Size niye burada konuşma yapmak zorunda kaldığımızı izah etmek istiyorum. Konser, tutuklu öğrencilerle dayanışma konseri. Bu ülkede tutuklu üniversite öğrencilerinin yanında artık tutuklu liseli gençlik de var. Uzunca bir süredir yürüttüğümüz demokratik lise mücadelesi bize bir takım bedelleri dayatmıştır. Yoğun olarak yaşadığımız gözaltılarının yanı sıra cezaevlerine arkadaşlarımızı bırakmak zorunda kaldık. Size İskenderun E tipi cezaevinden Bedrettin Akdeniz'in selamını getirdim. Ali ve Dersim'le beraber tutuklanan Bedrettin'in tutukluluk hali arkadaşları çıktığı halde devam etmektedir. Mahkemeler bir cezalandırma ve baskı kurumu olarak işlev görmekte ve arkadaşlarımızı tutuklamaktadır. Bilmenizi isteriz ki üniversitelerde yürütülen özel demokratik üniversite mücadelesine biz liselerden demokratik lise mücadelesini yükselterek ses vermekteyiz. Aynı şekilde saflarımızdan üniversiteyi kazanan pek çok arkadaşımız bugün üniversitelerde yürütülen mücadelenin bir parçası olarak görev almaktadır. Bu nedenle bu kürsüden konuşma hakkımızın bulunduğuna inanıyoruz. Bildiğiniz gibi yarın 30 Mart. 30 Mart Devlis tarafından her yıl çeşitli etkinliklerle kutlanılmaktadır. Bizim için Kızıldere bir meydan okumadır. Herkesin sustuğu, zulmün, insanların yüreğine korku saldığı bir zamanda, kimsenin kendisine ve ezilenlere güvenmediği bir zamanda, zulme, emperyalizme ve oligarşiye devrimci bir meydan okumanın adıdır. Mahir Çayan ve arkadaşları yürekleri saran korku perdesini yıktılar. Onlar sessizlik duvarını parçaladılar. Onlar ihanetin, korkunun ve onursuzluğun ortasında direnerek ve dövüşerek ölmesini bildiler. Herkese bir ders verdiler ve bize yarım kalmış bir görevi devrettiler. Görev bizimdir. Oligarşiye ve emperyalizme karşı devrimci gençliğin meydan okuması sürüyor. Devlis buradaki herkesi yarın saat 3'te Eski Sümerbank'ın önünde yapacağı Kızıldere anmasına davet ediyor. Dayanışmayı, direnişi ve meydan okumayı büyütmeye çağırıyor. Ayrıca dışarıda bulunan Devlis masamızdan dergi ve rozet alarak Devlis'e destekte bulunabilirsiniz. Hepinizi devrimci duygularımla selamlıyorum.
Özgürlük sokakta, Devlis dalgada. Özgürlük sokakta, Devlis dalgada.